Evet arkadaşlar, köye giderken yolda kaldık. Arabamız bozuldu. Şu an size göstereceğim yolu ama araba göstermem.
Göstereceğim mi? Gerçekten mi?
Göstereceğim. Nasıl bakın. Yol burası.
Alo, yolda kaldık ya.
Ha, araba yapılıyor. Ama işte kaldık kaldık. Koca kafalı Hasan Benzin'in oradayız şu anda.
Nerede?
Öyle bir yermiş. Size yolları izleteceğim şu anda. Sıra bakın. İlk defa köye giderken yolda kaldık. Arkadaşlar saat şu anda kaç bakalım? Hakan saat kaç?
Saat 7. 8'e geliyor.
Evet arkadaşlar şu anda saat 7'ymiş. Saat 7'de yolda kaldık. Evet bakın bakın polise bakın bakın. Ama nasıl sahte polis. Müslüman. Evet arkadaşlar yolda kaldık gördüğünüz gibi.
Beni göster, beni göster.
Çamlık bir yer. Yapma yapma yapma. Evet. Ama şöyle.
Ne yapıyorsun?
Bu da Hakan. Evet bakın çevreye bakın ne kadar kirli, ne kadar kirli. Ben de buradayım. Görüyorsunuz. Ben şöyle göstereyim kendimi. Üf, yolda kaldık ya. Ne kadar sıkıcı ya. Bakın. Burada zaten dere varmış herhalde de kurumuş. Burada şu anda böyle çukurluk bir yer. Siz fark etmiyorsunuz ama şurada şöyle mesela çukur. Göçük. Su varmış herhalde. Burada resmen kurumuş. Da yılan lan olur. Kaçalım biz. Evet, arabalara bakın ya. Bakın. İstemem. Uf, hava da kararmak üzere. Şu an abim köyden bir araba bulacak ve buraya gelecek. Ve yolda kalmayacağız. Tırlara bakın. Evet. Şurada bir yerde araba var. Kaçın. Kaç.
Ne olacak?
Tamam su. Araba nasıl su kaynatıyor ya.
Hı.
Fışkırır sıcak su. Evet kuşlara bakın. Kuşlara bakın. Ama gözükmüyor ya burada diye. Siyah siyah şeyler.
Alo. Ayşe. Çok yolda kaldık ya.
Bakın. Ay dede. Bakın havada da kuş var. Bak ta orada tepede.
Gördüm.
Evet arkadaşlar. Bakın te ilerisi deniz mi göl mü ne?
Alo. Ayşe. Yolda kaldık ya.
Bakın.
Baba.
Videomun burada Biraz ara vereceğim. Abimler gelince yine çekeceğim. Az daha size etrafı göstereyim. Bakın çam ağacına bakın. Burada bir çam ağacı, bir yer çamı. Sıra bakın odun. Getir de biz yakalım onu sobada. Motoruna yüklemiş kaçak. Kaçak kaçak götürüyor. Evet arkadaşlar, burada bir 20-25 dakika ara veriyorum ama size bir saniye gibi gelecek. Yani evet arkadaşlar, görüşürüz.